Merhaba arkadaşlar, ben Aytaç Ferahlı. Bugün size Level dergisini açılımını yapacağım. Ocak iki bin yirmi ikinin ilk dergisi iki yüz doksan dokuz nolu dergimiz elimize ulaştı. Hemen açıyorum. Her zamanki gibi arkadaşlar posterlerden baş-, başlayalım. Evet, bir tane poster var. Arkalı önlü, böyle sevmiyorum ama evet, Netflix'in dizisi çok güzel, ben tavsiye ederim arkadaşlar. Arka, arka tarafta da God of War ve iki bin yirmi iki takvimi. Gerçekten ben bu tarafı asarım diye düşünüyorum. Efsane oyunu bekliyorum ben de. Hemen poşeti açayım, size göstereyim. Halo'yla, e, başlığı yapmışlar. Çok güzel. Bitirdim arkadaşlar. Kanalımda var. E, ben beğendim oyunu. Bütün seriyi bitirmiştim. Halo Infinite'de de bitirdim. E, açık dünya yapmışlar oyunu. Gayet güzeldi. Keyifliydi. Bakalım yeni, e, genişletme paketleri de gelecek dendi. Bekliyoruz bakalım. Burada Logitech'in kulaklıklarını göstermiş. Reklamını yapmış. Bakalım. Birçok şey var. Dolu dolu bir içerik. Burada oyun tarihlerini ba-, göstermiş. Ee, sırasıyla zaten en çok beklenen on dört Ocak'ta dediğim gibi PlayStation'ın vazgeçilmez oyunlarından God of War bizlerle olacak. Gerçi şimdi P C'ye de çıkacak bu ay içerisinde, ayın, e, sanırsam on dokuzunda, on dokuz Ocak gibi, e, P C versiyonu da çıkacak. Evet, PlayStation oyunlarından. Şimdi Harry Potter, e, Harry Potter'dan bahsetmiş. Ama gelecek mi gelmeyecek mi bilmiyorum. Ready or Not. Şöyle göstereyim size de. Oyun içerikleri. Bu oyun da gelecek. Ee, ben detaylarını okuyacağım. Gerekirse tekrar size döndürürüm. Araba yarışı, Grid Legends. Ee, ben baktım pek böyle beni açmadı. Ben G T Sport Gran Turismo oynayan biri olarak, e, grafik ve oynanabilirlik simülasyon oyunlarından en çok onu seviyorum. Xbox tarafında da Forza efsane oyunu zirvesi yani.
Edge of Darkness oyun içeriğinden bahsetmiş arkadaşlar. Bakıyorum burada neler var. Alan Wake iki. Henüz bitirmedim onu. Ben e, şeyde bitirmiştim zaten. Şu an ikisinden bahsediyor. Bu tarafta da beklediğimiz oyunlardan Hellblade iki. Ee, burada da güzel çıkacak oyunlar var. Ee, bir tarafta çok beklenen oyunlardan biri bu da arkadaşlar. Forspoken, Star Trek, Star Wars'un devamı gelecek mi? Ee, bakıyorum tekrar. Bol bol Halo'nun içeriklerini anlatmış. Dediğim gibi ben çok beğendim. Geniş bir dünyası var. Yani ilk başta e, Halo serisinde böyle direkt bölüm bölüm gidiyorsunuz. Hani gideceğiniz yerler belli. Sağa, sola, yukarı, aşağı neyse. Bunda ilk başta öyle başlıyor gibi oluyor. İlk bir yarım saati. Sonradan e, açık dünyaya gemiyle iniş yapıyorsunuz. Orada oyun hikayesi başlıyor. Haritadan gideceğiniz noktalara doğru gidiyorsunuz. Görevleri yapıyorsunuz. O bölgeleri temizliyorsunuz. Güzel bir oynayışı vardı. Endwalker bu oyunda bekleniyor arkadaşlar. Final Fantasy'nin devamı olacak. Bu oyun da güzel. Bunların da çok e, hayranları var. Arkadaşlar bu oyunu The Gunk oynadım. Ee, Xbox Game Pass olarak ücretsiz verdi. Ee, etrafı, gezegeni temizliyorsunuz. Ben bir bölüm oynadım ama sıkıldım. Pek bana böyle açmadı. Ama bir solukta oynayıp bitirebileceğiniz bir oyunlardan biri. İşte çiftçilere duyurulur Farming yirmi iki geliyormuş arkadaşlar. Ben de çok sevmiyorum tarla, çapa işleri. Football Manager oynadım. Çok oynamadım tabii. Bir deneme amaçlı oynadım bir saat falan. Hatta bir bölümde koydum galiba. Yanlış hatırlamıyorsam kanalıma. Ee, bu, bu, bu tarz oyunları da oynayan arkadaşlarım var. Devamı gelmiş. Duyurulur. Bakıyorum. Evet. Burada da uçaklı oyunlardan birkaç tane göstermiş. Kaos. Sonra bakıyorum.
Bright Memory Infinite bu oyundan bahsetmiş. Grafiklerden bahsetmiş. Ee, Pokemon oyunu. Pokemon oyunu. Platform oyunları seviyorsanız arkadaşlar oynayabilirsiniz. Ben bazen oynuyorum. Gerçekten keyifli oluyor. Güzel vakit geçirtiyor insana. Shadow Tactics. Bakıyorum böyle ilginizi çekecek bir şey var mı? Genel anlamda. Ha, şurada ne varmış? Eastward. Değişik bir şey. Ben de bilmiyorum. doksan iki almış. Bu da platform oyunlarından. Şurada da aynen devamı var. Epic Chef ve diğer oyunla. Ya bazen mesela çok güzel oluyor da bazen gerçekten çok e, grafik olsun, şey olsun, üst seviye olsa da oyun sizi sarmayabiliyor. Ama bazen öyle bir basit oyun sizi alıp götürüyor yani. Zamanın nasıl geçtiğini anlamıyorsunuz. Ben bazen efsane eski oyunları da oynuyorum mesela. Metal Slug e, severim. Final Gear. Evet, bu da bir e, P C oyunu sanırım. Bakayım. Evet. Ha şeymiş. Cep telefonu ile oynayabilirsiniz. Android, iOS destekliyormuş. Final Gear. E, herhalde platform oyunlarından biri. Bakalım bakalım. Age of'tan bahsetmiş. Şu oyunu çok methediyorlar. Bilmiyorum. Thunder diye bir oyun. Ee, bakalım çıksın. Ha, platform pardon. E, konsolda yok arkadaşlar bu oyun. P C'de oynayan arkadaşlar için duyurulur. Logitech G üç yüz otuz beşin kulaklığın reklamını yapmış. Evet, mouse ve monitörlerden birkaç tane örnek göstermiş. Spider-Man. Arkadaşlar sinemada gitmediyseniz gidin. Çok güzel, bütün karakterlerin içinde olduğu bir film olmuş. Evet. E, Doctor Strange izleyin diyor. İzledim ben. Güzel. John Wick dört geliyormuş arkadaşlar. Burada. Scream. Yani herhalde Star Wars. Spider-Man'den bahsetmiş. Sizce hangisi daha iyiydi diyor serilerde. Hızlıca öyle bir göz attım. Son filmi gayet güzel. Eve dönüş yok. Arkadaşlar sinemada. Bakıyorum bakıyorum. Evet. Finali God of War'la kapatıyoruz. Bakalım. God of War P C olarak çıkacak. Ee, bu sayı da böyle bitiyor arkadaşlar. Bir sonraki sayımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.